Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bildiğiniz üzere benim bir video konseptim vardı. Farklı üniversitelerden arkadaşlarımı ağırlıyordum. Onlarla tıp fakültelerine dair sohbet ediyorduk. Akademik konulara dair ve genel hayata dair sohbetlerin olduğu videolar oluyordu. Tabii ben bu videolara devam etmeyi düşünüyorum. Çok şükür geri dönüşleri çok güzel videoların. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Yine stokladığım da videolar var. Ama aynı zamanda bu konseptle beraber eş zamanlı olarak devam ettirmek istediğim bir video konseptine başlıyorum aslında ben bugün. Bazı konular belirlemek istiyorum ve sizlerle bu konulara dair sohbet etmek istiyorum. Bildiğiniz üzere YKS 2024 açıklandı. Umarım hepiniz hayalinizdeki sıralamayı yapmışsınızdır arkadaşlar. Daha sonrasında da tercih dönemleri başlayacak. Tercih dönemleri başlamadan bu videonun ben insanlara faydalı olabileceğine inandım. Ve o yüzden de bu konuya dair sizlerle sohbet etmek istedim. Şimdi ben şuna inanan biriyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sizin YKS tercihleriniz sıralamanızdan daha önemli olabilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani tercih çok mühim bir mesele. Tercih konusuna ya bir sıralama yaptık işte, o sıralamaya göre de bir şeyler tercih ederiz gibi bakmayı doğru bulmuyorum. Çok güzel araştırmanız gerekiyor, incelemeniz gerekiyor, ıncına cıncına bakmanız gerekiyor seçeceğiniz bölümün, üniversitenin arkadaşlar. Bu çok önemli. Tabii eski zamanlar gibi değil, artık çok fazla videolar bulabiliyorsunuz. Çok fazla içerikler bulabiliyorsunuz internette de. Ya bu çok güzel bir şey kesinlikle. Şimdi tercih döneminde de tabii ki bu tıp fakültesi sıralama aralığında olan arkadaşların çok büyük soru işaretleri olabiliyor. Bir de günümüz dünyasında da artık tıp fakültelerine dair bazı önyargılar da oluşmaya başladı. Ben bunlara istinaden bir video oluşturmak istedim. Burada birazcık tıp fakülteleri hakkında sizlere genel bilgi vermek istiyorum ben. Hem Türkiye'de hem de dünyada. Daha sonrasında da tıp fakültelerinde okumanın olumlu yanları nelerdir? Tıp fakültesinde okumak bizim hayatımıza ne katabilir? Bu konular hakkında konuşmak istiyorum. Tercih edecek arkadaşlara yönelik olsa da tabii ki de herkesin içerisinde bir şeyler bulabileceği bir video. Yani sadece tercih dönemine özel çekmiyorum ben bu videoyu. Bu videoda şunu söylemek istiyorum bir de. Ben tamamıyla olumlu yanlarını konuşacağım tıp fakültesinin. Olumsuz yanlarına dair de bir içerik oluşturmak istiyorum. Bu videoda sadece olumlu yanlar olacak. Yanlış anlaşılmasın. Bu genel bir değerlendirme değil. Sadece olumlu noktalara değineceğiz. Olumsuz özelliklerinden bahsedeceğim videonun da bayağı uzun ve sağlam bir video olacağını düşünüyorum yani içerik olarak da. Şimdi bu olumlu yanlardan bahsetmek istedim. Ayırmak istedim ki daha eğlenceli olsun diye düşündüm. Daha eğlenceli olabilir diye düşündüm ve böyle bir konsept belirledim. Şimdi ben öncelikle bir güruh var ki o güruhu elemek istiyorum. Yani bu videoyu izlemelerine bile gerek yok. Nedir bu güruh? Arkadaşlar şimdi siz eğer tıp fakültesine karşı ilgisi zaten olan biriyseniz, küçüklüğünüzden beri atıyorum anne baba doktor veya sağlıkçı, hep o psikolojide, hep o atmosferde büyüdüyseniz, işte küçüklüğünüzde belki de hani boynunuzda stetoskopla falan küçüklük fotoğraflarınız varsa, küçüklüğünüzden beri bu mesleği yapmak istiyorsanız, sıralamanız da tutmuşsa, işte lisede doktorlar fanı falansanız, sıralamanız da tutmuşsa bu bölümü zaten yazmalısınız. Hani buna dair Bir şüphe yok. Aynı zamanda pozitif bilimlere ilginiz varsa lisede bence tıp fakültesine yatkınlığı ölçme noktasında alınabilecek en güzel bölüm fizik, kimya, fen bilimleri bölümü. Eğer fen bilimlerine ilgi duyuyorsanız ki özellikle de biyolojiye, bu konuda bir yeteneğinizin olduğunu fark ediyorsanız, hafıza çok önemli. Hafızanız kuvvetliyse, mental disiplininiz iyiyse, disiplinli bir bireyseniz yani normal hayatınızda ve sıralamanız da yettiyse siz zaten tıp fakültesini tercih etmelisiniz. Yani o konuda bir problem yok. Hayat size güzel zaten arkadaşlar ama benim olduğum gibi ben mesela üniversite tercih döneminde birazcık öyleydim. Kafasında soru işaretleri olan, kendini tam olarak hani belki bu alana ait hissetmeyen, fena da bir sıralama yapmamış, tıp fakültesi sıralaması aralığında olan arkadaşlarım var biliyorum. Kafalarında belki farklı mühendislikler yazmak istiyorlar, farklı bölümler düşünüyorlar. Tıp fakültesi de bir yandan tabii belki de aile, çevre istiyor. Tabii kendilerinin de bilinçaltında ister istemez sürekli bahsedilen bir bölüm olmasından belki de kaynaklı olarak tıp fakültesi var. Ben bu konuda böyle kararsız olan, arada olan arkadaşlarım için çekiyorum. Onları birazcık motive etmeye yönelik bir video oluyor aslında bu. Tabii benim olumlu olarak saydığım, avantaj olarak gördüğüm şey onların dünyalarında bir olumlu bir o durum yaratmıyorsa, bir avantaj olarak görünmüyorsa işte tam da bu noktada aa tamam ben bu bölümü o zaman seçmemeliyim, farklı bölümleri düşünmeliyim ve yönelebilir yani. Aslında yapmak istediğim de bu en nihayetinde. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Önce genel olarak bir tıp fakülteleri hakkında bilgi vermek istiyorum ben sizlere. Arkadaşlar tıp fakülteleri 6 yıldır. 6. yılda intern doktor olursunuz. Genelde ilk 3 yıl şeyde olur, üniversitede olur. Daha sonrasında son 3 yılda da bildiğiniz üzere teorik bilimler alınır ilk 3 yılda. 4, 5, 6'da da klinik bilimler görülür ve genelde üniversite hastanesinde alırsınız siz bu eğitimi. 6. sınıfta dediğim gibi internsünüzdür. İsteyen uzmanlık sınavına çalışır. Uzmanlık sınavından sonra da bir branş belirler ve o branşta uzman doktor olarak meslek hayatına devam eder. Kimileri de 6 yıl bittikten sonra direkt pratisyen olarak meslek hayatına atılır. Burada tabii ki de tercihi siz yapıyorsunuz. Baktığımız zaman Türkiye'de ve dünyada tıp fakülteleri her şeye rağmen en az sayıda olan, prestijini her şeye rağmen koruyabilmiş ve içerisinde olan insanlara baktığımız zaman genelde ülkelerin kendi akademik kıstaslarına göre akademik başarı olarak üst seviyede olan insanların, çocukların, benim kendi şahsi fikrim IQ seviyesine inandığım, disiplinine inandığım çocukların seçtiği bir bölümdür. Yani insan kalitesinin, insan profilinin çoğu fakülteye ve bölüme göre daha yüksek profilli olduğu bir bölümdür. Dünyada da çok yüksek karşılığı olan işte Amerika gibi, Türkiye gibi, Orta Doğu ülkeleri gibi, baktığımız zaman İskandinav coğrafyası gibi çok yüksek karşılığı olan, aynı zamanda ihtiyaç olan, yani açık olan bir bölümdür tıp fakültesi. Bu da çok önemli bir şey. Tabii ben şunu da söylemek istiyorum. Ukrayna gibi, Rusya gibi, işte Balkanlara baktığımız zaman bu ülkelerdeki eğitimin hem yeterliliği konusunda bir problem olduğunu duymuş biriyim. Hem de buralardan mezun olan insanların bu ülkelerdeki meslek durumu konusunda problem yaşadığını da duymuştum. Ama genel olarak dünyada en çok kazanılan, belki de en prestijli meslekler arasında gösterilen, ihtiyacın en fazla olduğu bölümlerden biri. Şimdi dünyada aslında şöyle bir trend var arkadaşlar. İnsanlar, öğrenciler, gençler kendilerinin bu kadar yorulacağı 6 yıllık zorlu bir eğitim almak yerine bunu tabii ki başarılı öğrenciler, çok zeki öğrenciler de seçiyor. Daha kolay olacağına inandıkları işte endüstri mühendisliği gibi, iktisat gibi, hukuk gibi alanlara yönelip kendini bu alanlarda geliştiriyorlar. Çoğu gencin artık hayali bir beyaz yakalı olmak oldu. Bu noktalarda da tabii buralarda çok yüksek patlamalar var. Yani inanılmaz bir zaten beyaz yakalı havuzu var. Bu noktada tıp fakültesinin avantajı da işte şu oluyor. Zor bir bölüm olduğu için ihtiyaç hep var. Dünyanın çoğu yerinde tıp doktoruna, tıp hekimine her zaman ihtiyaç var. İhtiyacın bitmediği bir meslek olması çok önemli. Şu an bazı mühendislikler var dünyada, artık ihtiyaç yok. Yani her yer mühendis olmuş. Bazı bölümler var. Her yer o bölümden mezun olan insan da olmuş. Ama tıp fakültesi hala bu yapısını koruyabilen bir meslek arkadaşlar ki ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi Türkiye'de ve dünyada kesinlikle çok yüksek karşılığı olan bir meslek tıp fakültesi. Ve tıp fakülteleri hakkında da genel bilgi vermek istedim aslında sizlere. Şimdi genel olarak ben burada bundan sonra artık olumlu yanlarını saymak istiyorum. Bu mesleğin avantajları nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi benim çok sevdiğim bir ayrım vardır arkadaşlar. Bu ayrımı da Dücane Cündioğlu'ndan almıştım bu arada. Hani ondan duydum. Yani benim kendi entelektüel analizlerim sonucu değil ama şu ayrımı çok seviyorum ben. İtibar ve şöhret ayrımı. Şimdi popçu olursunuz, topçu olursunuz, şöhret olabilirsiniz. Şöhret olmak aslında çok kolay. Bazen emek de gerektirmiyor ama itibarlı olmak çok büyük bir mesele. Çok mühim bir mesele. İnsanın tabii ki de saygınlık ihtiyacı da var. Bu hani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde falan da geçer ya, saygı ve sevgi ihtiyacı olan bir varlık. Yani bunu inkar etmeyi ben doğru bulmuyorum. Tıp fakültesinde belki şöhret olmayabilirsiniz ama tıp fakültesi sizi itibarlı bir birey yapar. Günün sonunda verdiğiniz mücadeleler ve emekler sonucunda itibarlı bir insan olursunuz arkadaşlar. Tıp fakültesinin ben bu yönünü çok seviyorum. Yani itibar duygusunu hissediyorsunuz. Hem kendi meslektaşlarınız arasında hem de insanlarla yaşadıklarınız diyaloglarda. Bu çok güzel bir an. Belki farklı bir mühendislikte okursunuz. Tabii ki hukukta, atıyorum mühendisliklerde çok prestijli alanlar farklı bölümlerde ama tıp fakültesinde okuyorum dediğin zaman karşındaki insanda farklı birden duyguların oluştuğunu görüyorsun. Ya bu bence hani es geçilecek bir nokta değil.
Örnek veriyorum, bir dükkana giriyorsunuz, işte tıp fakültesinde okuduğunuzdan falan bahsediyorsunuz. Orada esnaf size bir indirim yapmak istiyor. Bir taksiye biniyorsunuz, taksici indirim yapmak istiyor. İnsanlarla konuştuğunuzda tabii ki ben bunu doğru bulmuyorum. Ben kendi hayata bakış açısı olarak her insandan bir şey öğrenilebilir gibi bakan bir insanım. Her insana değer veriyorum ama maalesef bizim insanımızda, çeşitli toplumlarda da bu var. Tıp fakültesinde okuduğunuzu söylediğiniz an size yaklaşımları değişebiliyor. Sizin söylediklerinizin anlam ve önemi değişebiliyor. Yani böyle durumlar hakikaten var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar itibar meselesini de bir kenara koyacak olursak şunu söylemek istiyorum ben size. Şöyle bir klasik bir geyik vardır. Hani tıp fakülteleri sadece ezberin yapıldığı bölümlerdir falan filan derler ya hani insanlar. İşte zekanızı köreltir. Aslında tam tersi, tamamıyla bir saçmalık. Bence bunu söyleyen bir insanın ben tıp fakültesinde okumadığını düşünüyorum. Çünkü tıp fakülteleri sizin fizyolojik mekanizmaları çok iyi algılamanız gereken, olaylar arasında çok iyi bağlantı kurmanız gereken, kişinin normali nedir, anormali nedir, bu konularda çok iyi kıyaslamanız yapmanızı gerektiren, analiz sentez yeteneğinin çok önemli olduğu, analitik düşünme yeteneğinizin yüksek olması gereken bir bölüm tıp fakültesi. Bu noktada da sürekli bu tarz düşünmek, sürekli beyninizi zorlamak, alacağınız zorlu eğitimden kaynaklı olarak sürekli bir şeyler okuyor olmak, sürekli bir şeyler yazıyor olmak, bir şeyleri aklınızda tutmaya çalışmak, bunları değerlendirmeye çalışmak size çok kuvvetli bir zihin, çok kuvvetli ve keskin bir zeka sağlayacak arkadaşlar. Ben şunu gözlemliyorum farklı fakültelerde okuyan arkadaşlarımda. Hani üniversitelerine artık gelmiyorlar bile, derslerine girmiyorlar bile, bir zorunlulukları yok. Zaten evlerinden de çalışarak halledebiliyorlar. Zorunlu gelmeleri gereken atıyorum laboratuvar sınavları olmuyor. Sınavlarına bir hafta kala, kimileri bir gün kala hallediyor. Ama tıp fakültesinde böyle bir hani şansınız yok. Ve bir disiplin sahibi olmanız gerekiyor. Bu disiplinle hareket etmeniz gerekiyor. Bu kimileri için tabii ki de olumsuzdur ama bu gerçeklik ve bu gerçekliğin sağladığı, dediğim gibi arkadaşlar, size bir fayda var. Bu da ne? Zihninizin dinç olması ve zekanızın keskin olması. Bu bölümde arkadaşlar okuduğunuz zaman hayat boyu zaten disiplinli bir birey haline dönüşmeye başlıyorsunuz. Hayat boyu okuyorsunuz ve yazıyorsunuz. Şimdi bunun ne katkısı olabilir? Bu kimisi için bir işkencedir, kimisi için bir zorluktur ama bunun şöyle bir katkısı da oluyor. Sizin sahip olduğunuz bu kültür, sahip olduğunuz bu eğitim sizin farklı alanlarda da bir başarı kültürü oluşturmanızı sağlıyor. Farklı alanlarda da başarılı olmanızı sağlıyor. Yani bugün siz de görüyorsunuz. Adam hem doktor hem de atıyorum geceleri çeşitli eğlence kulüplerinde çıkıp aynı zamanda müzisyenlik de yapabiliyor. Kimisi doktor ama aynı zamanda sanatçı, farklı alanlarda ilgilenebiliyor. Siyasetçi, politikacı olabiliyor. Farklı sosyal bilimlere ilgi duyabiliyor. Çünkü sahip olduğu bu kültür, bu benim tabii ki de şahsi fikrim, farklı alanlarda da başarılı olmasını sağlayacak disiplini sağlıyor. Mental direnci sağlıyor arkadaşlar.
Yani tıp fakültesinde okuyorsanız eğer hayatınızda artık birçok şeye ben bunu başarabilirim. Ben bunu başarabilecek disipline sahibim. Ben bundan çok zorlu, çok daha zorlu eğitimleri aldım ve bunların üstesinden geldim dedirtebilecek özgüveni sağlıyor. Bakın bu mühim bir mesele, basit bir mesele de değil. Tıp fakültesi okuyan bir bireyin ben inanıyorum ki eğitimini başarıyla tamamladıktan sonra hayattaki çoğu şeyi yapabilecek özgüveni aldığı eğitimden kaynaklı olarak kendinde bulduğunu düşünüyorum. Şimdi öğrencilik dönemi için konuşacak olursak arkadaşlar, tıp fakültesi pahalı bir bölüm değil. Bir de bunu konuşmak istiyorum ben. Bir harcın yok, bir masrafın yok. Yani harç ödemiyorsun. Alman gereken ekstra kitaplar olmuyor. Tabii ki tablet kullanabilirsin. Mesela ben tablet kullanmıyorum. Slaytları çıkartıyorum. Çeşitli işte fotokopicilerden, işte yazıcıdan falan çıkarıyorum. O şekilde çalışıyorum. Kağıttan çalışmayı daha çok seviyorum. Bu tabii ki de kişinin tercih meselesi ama hani mesela bir diş hekimliğinde okuduğunuz zaman almanız gereken aletler ciddi manada yüksek fiyatlar olabiliyor. Veya bir hukuk fakültesinde okuduğunuzda hocalar kendi kitaplarını almanızı isteyebiliyor. Farklı kitapları size şart koyabiliyor. Ama tıp fakültesinin böyle bir yanı yok. Yani tıp fakültesinde siz hiçbir kitabı almak zorunda değilsiniz. İnternetten araştırarak, hocalarınızın slaytlarını, PDF'lerini kullanarak, aynı zamanda textbook'lar var bildiğiniz üzere. Onların da PDF'lerini elde ederek isteyenin bedava bile okuyabileceği bir bölüm. Bu tabii ki de hayatında maddi olarak problem yaşayan arkadaşlarımız için, anadan babadan belki de o kadar fazla destek görmeyen arkadaşlarımız için mühim bir mesele olabilir. Dediğim gibi mesela diş hekimliği çok pahalı bir bölüm. Bu noktada atıyorum diş tıp meselesinde bir kıyas yaşıyorsanız, bunu da baz alabilecek bir hayatınız varsa tıp fakültesi hakikaten arkadaşlar sizin bedavaya yakın bir şekilde okuyabileceğiniz bir bölüm ki bu da hani çok önemli bir mesele bence. Şimdi şuna inanıyorum ben. Şuna inanıyorum arkadaşlar. Tıp fakültesi emeklerinizin karşılığını bir şekilde verecek bir bölüm. Videonun bir kısmında da zaten dedim. Tabii ki analitik düşünce çok önemli. Tabii ki de olaylar arasında kıyaslamalar çok önemli. Ama aynı zamanda çalışa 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 bir şeyleri zorlaya zorlaya da kafanızın içine bu bölümde sokabilirsiniz. Bazı mühendislikler vardır ki arkadaşlar, ben arkadaşlarımla konuşuyorum mesela. Bana şunu diyebiliyor. Ya kanka biz hani çalışıyoruz da veya atıyorum ben günlerden beri çalışıyorum da ama ben algılayamıyorum. Yani ben bu işi çözemedim. Bu problemi çözemedim. Atıyorum bu konuyu anlayamadım. Şimdi anlayamadığınız zaman sizin çok ciddi olarak problem yaşayabileceğiniz bir durum. Yani mühendislik bölümü. Anlayamıyorsun. Çalışsan da yine belki de anlamakta zorluk çekiyorsun. O noktada çok boşlukta kalabilirsiniz. Ama tıp fakültesinde tabii ki de kimi arkadaşınız 1 saatte öğrenir, kimisi 2 saatte, kimisi 3 saatte ama siz de gerekirse 4, gerekirse 5 saat çalışırsınız ve bir şekilde anlamanız gereken meseleyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu unutmayın. Farklı mühendisliklerde çok ciddi zorluklar yaşayabilirsiniz. Emeklerinizin karşılığı büyük bir çöp de olabilir ama tıp fakültesi size emeğinizin karşılığını verecektir ki bence bu önemli bir ölçüt. Bu benim kendi fikrim.
Şimdi tabii ki de hayatın bazı gerçekleri var. Tıp fakültesi, burada notlar aldım arkadaşlar. Arada onlara bakıyorum, kusura bakmayın. Tıp fakültesi arkadaşlar garanti bir meslek. Gelecek kaygısının olmadığı bir meslek. Şimdi kabul etmek gerekiyor ki dünyada şöyle bir bölüm hemen hemen çoğu ülkede de, çoğu üniversite ve fakültede de yok. Yani arkadaşım sen üniversiteni bitiriyorsun, senin mesleğin hazır, geliyorsun başlıyorsun. Arkadaşlarımla bazen mesela sohbet ediyoruz. İşte staj kaygıları oluyor, staj bulabilecek miyim veya mezun olduktan sonra iş bulabilecek miyim? Ben mesela bir tıp fakültesi öğrencisi olarak bunları hiç yaşamıyorum. Bunun stresini hiç yaşamıyorum. Arkadaşlarımın anlattığı bu stresin, bu kaygının benim dünyamda hiçbir karşılığı yok. Çünkü ben üniversite eğitimimi tamamladıktan sonra direkt mesleğime atılabileceğim. Yani bu çok güzel bir şey. Hani bir gelecek kaygısı yaşamıyorum. Yarın ne olurum demiyorum. Şunu diyorum sadece kendime. Derslerim evet zorlu. Derslerimi halledeceğim. Eğitimimi sağlam bir şekilde almaya çalışacağım. Kendimi geliştireceğim ve direkt mesleğime atanacağım. Bu çok güzel bir şey. Garanti bir meslek. Şunu söylemek istiyorum. Maalesef hayatta bazı gerçekler var ki torpil çok önemli, referanslarınız çok önemli, aileniz çok önemli. Bu noktalarda ben tıp fakültesinin bu yanını çok seviyorum arkadaşlar. Tıp fakültesi size senin anan kim, baban kim demiyor. Senin maddi durumun nasıldır demiyor. Senin bir referansın var mı, bir torpilin var mı demiyor. Tıp fakültesi diyor ki kardeşim sen zeki bir adamsın. Sen çalışkan bir adamsın. Sen hayatta emek vermiş bir adamsın diyor ve size bu emeklerinizin karşılığını veriyor. Sizi hayatta belli bir konuma getiriyor. Ya bu çok önemli bir şey. Şu an arkadaşlarımla da konuşuyorum. Hukuk fakültelerinde okuyan, savcı olmak isteyen, hakim olmak isteyen arkadaşlarımla konuşuyorum. İşte polislik düşünen, askerlik düşünen arkadaşlarımla konuşuyorum. Çok büyük bir gerçek var ki arkadaşlar. Torpil maalesef hayatın her yerinde. Yani çoğu meslekte geçerli. Ama tıp fakültesi bu konuda birazcık daha kendi alanını koruyan bir meslek diye düşünüyorum. Şunu söylemek istiyorum bir de. Tıp fakültesinde okuduğunuz zaman kimseye eyvallahınız olmayacak arkadaşlar. Kimseye eyvallahınızın olmadığı bir bölüm. Benim kardeşim kendi odam var. Kendi pozisyonum var. Benim bir ünvanım var. Bir makamım var. Ve ben hastamdan sorumluyum. Ama farklı bir bölümde okuduğunuzda belki patronunuza hesap vermeniz gerekecek. İş sahibinize, işvereninize hesap vermeniz gerekecek. Yeri gelecek zam isteyeceksiniz, ıkınacaksınız, problemler yaşayacaksınız. Arkadaşlarınız arasında mobbinge maruz kalacaksınız. İşte tabii ki anlatıyorlar işte asistan hekimleri falan hani birazcık mobbing uyguluyor gibisinden. Tabii böyle durumlar da bizim mesleğimizde olabiliyor ama bence mobbingin, ayak kaydırmanın, bu benim fikrim. Kimse diyecektir ki ya arkadaşım ayak kaydırma nasıl bizim fakültede yok diyecek de ben böyle düşünüyorum en azından. Ayak kaydırmanın, mobbingin, atıyorum bir işverenle yaşadığın ilişkinin olmadığı, yani önemli olmadığı bir alan. Bu da çok güzel bir şey.
Sunacağı maddi rahatlık da tabii ki çok önemli arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum, hani Succession çekmiyoruz burada. Bu videoyu izleyen çoğu insan, Türkiye'nin büyük bir çoğunluğu, hatta dünyanın büyük bir çoğunluğunun yaşayabildiği hayat seviyesi belli. Yani ben işte helikopterle eve gideyim, helikopterle işe gideyim falan demiyorsanız arkadaşlar tıp fakültesi size maddi olarak bir rahatlık sağlıyor. Benim bildiğim kadarıyla şu an asistan hekimler 75 bin 100 bin lira arasında alıyor. Uzman hekimler de 100 bin 150 bin lira arasında alıyor. Tabii ucu bucağı olmayan bir meslek. Kendi mesleki gelişiminize göre çok çok farklı, bambaşka miktarlarda da paralar kazanabilirsiniz. Tabii ki de maddiyat da hayatın bir gerçeği. İnsanların ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçlar için çok büyük bir araç. Yani çok sevdiğim bir söz vardır benim. Bunu babam söyler bana. Oğlum hani para cebinde olsun, kalbinde olmasın. Ben de hayata böyle bakıyorum. Tabii ki maddiyat kalbimizde yok. Hayatın amacını maddiyat olarak da görmüyoruz arkadaşlar ama maddiyat büyük bir araçken de bunu es geçmeyi doğru bulmuyorum. Bu konuda size belli bir seviyede ortalamanın üstünde bir refah seviyesi sunacak bir meslek. Tabii ki bir bölüm okursunuz, o bölümde çok iyi olursunuz ve bu meslekten çok çok daha yüksek paralar kazanabilirsiniz. Ama bu oransal olarak düşük bir oran diye düşünüyorum ben. O yüzden de bence böyle günlük işte sosyal medyadan falan izlediğiniz örneklere bakıp işte birkaç tane istisna örneklere bakıp tüm meslek grubuna yormak çoğu zaman doğru olmuyor. Açıkçası benim mühendislik fakültelerinden mezun arkadaşlarım da var. Kendileri asgari ücrete de çalışıyorlar. Yani piyasa şartları o kadar da iyi değil. Hani ben işte mühendis olurum, tıpçının verdiği emeği vermeden çok daha ciddi yüksek paralar kazanırım demek bir İTÜ'de okumuyorsan, Boğaziçi Galatasaray'da okumuyorsan, yurt dışına falan gitmeyeceksen aslında çok da mümkün değil. Yani bu birazcık balon bir olay diye düşünüyorum ben. Bunu da göz ardı etmemenizi tabii ki tavsiye ediyorum arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar sizlere şunu söylemek istiyorum ki bu mesleğin verebileceği manevi haz çok çok yüksek arkadaşlar. Yani sizin belki de yakın çevrenizden, ailenizden, akrabalarınızdan eğer herhangi bir sağlık problemi yaşamış bir birey varsa ve doktorun başarılı tedavisi sonucunda kişi iyileşmişse, tabiri caizse doktorundan şifa bulmuşsa arkadaşlar, kişinin kendisinin, çevresinin doktoruna duyduğu saygı, sevgi çok çok üst boyutlarda olabiliyor. Ve bu karşılıklı manevi ilişki çok çok üst boyutlarda oluyor. Karşılıklı sevgi, saygı çok çok üst boyutlarda oluyor. Bunu hiçbir meslek grubunda yaşama imkanınız yok. Bu frekansı hiçbir meslek grubunda yaşama şansınız yok arkadaşlar. İnanılmaz bir manevi haz ve inanılmaz bir manevi tatmin. Şöyle, hakikaten belki de yaratıcıyla yaratılan arasında kişinin hayatına sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi, hayatını sürdürebilmesi, nefes alıp verebilmesine devam edebilmesinde bir vesile olabilmek hakikaten çok çok büyük bir mesele. Bugün isterseniz dünyanın en başarılı akademisyeni olun, mühendisi olun, siyasetçisi olun. Sağlıklı olmazsanız ne kendinize ne de insanlığa faydanız olur. Ve bunu da sağlayacak olanlar tabii ki de tıp hekimleri olacak. Yani hayattaki en temel mesleklerden biri tıp hekimliği arkadaşlar.
Benim olumlu yanlar olarak aklıma gelenler bunlardı. Yine siz olumlu veya olumsuz yanlarından yoruma bahsedebilirsiniz. Bu konu hakkında konuşabiliriz arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Trendler değişiyor. İnsanlar 30 saniyelik, 1 dakikalık videolarla işte kendi mesleklerini belki de pazarlıyorlar. Kendi ürünlerini pazarlıyorlar. Bambaşka hayatlar varmış gibi gösteriyorlar arkadaşlar. Ama bunların ben gerçek hayatta bir karşılığı olduğuna inanmıyorum. Trendlere çok kapılmayın. Tabii ki çok değerli farklı bölümler var. Burada sizin karakter yapınız çok önemli, fıtratınız çok önemli. İyi araştırın, iyi düşünün arkadaşlar. Ben günün sonunda yapacağınız değerlendirmelerin sonunda doğru karar vereceğinize inanıyorum. Tabii ki tercihler insan hayatında çok çok büyük meseleler. Umarım yapacağınız tercihler sizin hayat boyu mutlu olmanızı sağlar arkadaşlar. Hayat boyu pişman olmayacağınız tercihler yaparsınız. Diyeceklerim bu kadar. Bu video bu kadardı. Neden tıp fakültesi okumalıyız hakkında konuştuk. Dediğim gibi okumamalıyız, neden okumamalıyız gibi olumsuz yanları da konuştuğum bir videoda düşünüyorum. O da uzun bir video olacak, kapsamlı bir video olacak yani. Anlatacaklarım bu kadardı bu video için arkadaşlar. O zaman diğer videolarımda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.